Bu videoda gönderi silme işlemini yapacağız. Gönderi silme işlemi için burada listelediğimiz gönderilerin her birine bir silme butonu yerleştireceğiz. Tabi bu bizim için buton olmayacak, span olacak. Tabi nerede kullanacağız bu span'ı? Bu li'lerin içerisinde kullanacağız. Bir span oluşturmuştuk. Yorumların adetini gösteriyorduk. Hemen altına diğer span'ı ekliyorum. Diğer span içerisinde de Bootstrap'tan yararlanarak bir ikon yazacağız. Class diyorum. B boşluk B tire X. Baktığımızda şöyle paylaşa geçelim. X butonu burada oluştu. Tabi bu X butonu için bir class ayarlaması yapmamız lazım. Bunu da span için yapalım. Class diyorum. Badge diyeceğim. Background danger olsun. Kırmızı bir renk. M X'de iki olsun. Margin X yönünde iki birim öteletelim. Evet. X'ler oluştu. Silme işlemini gerçekleştireceğimiz span'ımız burada hazır. Tabi silme işlemini I D'ye bakarak yapacağız. Bir for döngüsü içerisinde olduğu için g nokta I D diyerek I D'ye erişebiliriz. Hemen burada click işlemini yapalım. Henüz fonksiyonu yazmadık ama fonksiyonun ismini handle delete olarak ayarlayalım. Hangi veriyi sileceğimizi bilmemiz için de parametre olarak g nokta I D veriyorum. Yani sileceğimiz verinin I D'sini içerisine aktarıyorum. Silme işlemi için delete, delete doc metodunu kullanacağız. O yüzden buraya bunu aktarıyorum. Delete doc metodu dokümana eriştikten sonra çalışacak bir metot. O yüzden ben dokümana erişmek için, I D'sini bildiğim dokümana erişmek için de doc metodunu buraya import ediyorum. Ardından handle delete'i oluşturalım. Const dedim. Handle delete. Tabi asenkron olacak. Tabi parametre alacak. O yüzden async diyorum. I D parametresini veriyorum. I D parametresini verdikten sonra düzgün yakalayıp yakalamadığımızı kontrol etmek için console nokta log I D diyelim ve return anında handle delete'i de yazalım. Hemen bakıyoruz. Şimdi silme işlemini yapmadan hemen önce konsolda şuna tıkladığımızda gördüğünüz gibi I D'yi düzgün bir şekilde yakaladık. Silme işlemini yapabiliriz. Handle delete metodu içerisinde silme işlemini çalıştıralım. Evet dememiz lazım.
Ardından delete doc'u çalıştırıyorum. İçerisine dokümanın referansını istiyor. Dokümanın referansını vermem gerekiyor. O yüzden de doc metodunu çalıştırıyorum. Burada doc metodu önce Firestore referansını istiyor. D B'ydi bizim için. D B'yi verdim. Ardından hangi koleksiyon, hangi belge I D bunu isteyecek. Koleksiyonumuz gönderiler, belge I D'mizde direkt handle delete'e gelen I D. Böyle yaptığımızda artık silebiliyoruz. Paylaşa geldim. Sayfamız yenilendi, verilerimiz geldi. X'e bastığımda gördüğünüz gibi ikinci gönderi gitti. Silindi yani. Tekrar işte X'e bastığımda birinci gönderi gitmiş oluyor. Firestore'a baktığımızda da gönderilerin silindiğini görüyoruz.